Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâlel müellif rahimehullah. El hadi vel erba'un.
Evet, kırk, kırk birinci kalp afatlarını okuyoruz. Elhamdülillah epey geldik, yarıyı geçtik. Evet.
Hubbul fesakati ve rukunu ila zalemeti.
He, onu nasıl halledeceğiz ya? Fesekeleri sevmek, yani kafirlere gitmiyor, fasık. Yani bir insan eğer bir günahı kebair işlemiş veya feraiz-i ilahiyeden bir şeyi terk etmişse fasıktır. Feseke demek Allah'ın itaatinden dışarıya çıkmış demek. Kalp afatlarının birisi de o fasıkları sevmek. Bir de zalime sultanlara meyletmek. Makam mevkileri var ya, idare ediyorlar ya, para pul var ya, manfaatlar onlardan gelecek ya. Hadi bakalım Halık'ı onudur. Onlara gönüllerini meyledenlerin hakkındadır bu konu. Evet.
Kâlallahu Teala Bismillahirrahmanirrahim. Ve lâ terkenû ilellezîne zalemû fetemessekumun nâr.
Evet, Allah-u Zülcelal ve ayeti celile ile ispat ediyor bu. kırk birinci miydi?
kırk bir.
kırk birinci kalp afatı. Ve lâ terkenû, meyletmeyin. İlellezîne zalem. Bizimkiler zalimler açtır da kafirlerle de diyalog kurucu olacaklar ya. Ama hiç de Allah'tan korkmaz, utanmaz. Allah diyor ki ve lâ terkenû, meyletmeyin. İlellezîne zalemû, o zalimlere meyletmeyin. Fetemessekumun nâr. Onların ateşi size yapışır.
An Burayde'te radıyallahu anhu enne Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal: La tekulu lil münafiki seyyid.
Evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki münafık kişiye efendi demeyin. Efendi demeyin. Hesap edeceğiniz zaman efendi kime diyeceğiz? Fasıka, zalime, beynemaza.
Efendi demeyin diyor. Evet.
İn yekü seyyiden fekad eskhattum rabbekum azze ve celle.
Evet. Eğer seyit derseniz ona, fasık seyit olursa Allah gazap eder size. Seyidiniz kurtarsın sizi der bakalım. He.
Ve zidduhu el buğzu fillahi likulli asin li'isyanihi.
Bunun ziddi olan buna buğz etmek, asi olduğu için. Buğz demek kavga, doğuş, dengi, tahrik değil. Kalbinden muhabbetini çıkarmak. Evet.
La siyema el mübtedi'ine ve zalemeti.
Bilhassa bidat sahibi olanlar sünnet hayatından ayrılmış. Bidat hayatı kalmadı şimdi. Şimdi küfür hayatını yaşayalım. Kafirler gibi yaşamasayla adam olmazlar ya. Bahusus bidat ehli ve zalemelere karşı.
Likevni ma'siyetihim müteaddiyeten.
Çünkü onların isyanları insanlığa geçiyor. Kendine ait günah ayrıdır. Bir isyan eder, bir günah işler kendisi. Bir de insanlığın zarar göreceği kötülükler yapar. Onun için zalimelerin kötülükleri insanlara zarar verdiği için bahusus onları sevmek.
فَلَا بُدَّ مِنْ اِظْهَارِ الْبُغْضِ لَهُمْ اِنْ لَمْ يَخَفْ.
Eğer korkmazsan onlara karşı buğz, yani gazabını da aşikâraya çıkarman lazım. Çünkü Allah darıldığına sen de darılacaksın. Allah sevdiğini seveceksin.
بِخِلَافِ غَيْرِهِمَا مِنَ الْعُصَاةِ.
Diğer asılar böyle değil. Ferdi günah işleyenlerin günahları kendilerine aittirler. Onlara nasihat, tövbe, tavbet gerekir.
الثَّانِي وَالْأَرْبَعُونَ بُغْضُ الْعُلَمَاءِ وَالصَّالِحِينَ.
Evet, kırk ikinci kalp afatta salih kullarla ulemaya buğz etme hakkındadır.
وَضِدُّهُ حُبُّهُمْ فِي اللّٰهِ تَعَالَى.
Onun da ziddi Allah için ulema ve salih kulları sevmektir.
An Aişe radıyallahu anha qalet qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Eşşirku akhfa min debibin nemli ala safa fil leyleti zalma
Evet, şirk siyah karanlık bir gecede siyah bir kayanın üzerinde siyah ufacık karıncanın adımlarından daha gizlidir. Çünkü şirkin bir bölümü de riyadır. Desinler, duysunlar. Tabii ki riya ile olan ameller ifsad oluyor şirk olduğu gibi. Desinler, duysunlar, görüyorlar, görsünler gibi düşüncelerle ameller gittiği gibi iman da gider. Çünkü <clears throat> imanın şartlarından birisi ihlastır. Ya beni Müslüman görsünler. Ya ben iyi Müslümanım, ya ben Müslüman değil miyim? İşte İslamiyetini bilhassa dünya pazarına alet edenler, makam mevkilere sermaye edenler var ya, Allah hidayet etsinler. Onun için şirkten korunmayı tavsiye ediyor. İşte o kadar hassastır. O kadar hassas ki amel yaparsın ama yaparken seni riyaya götüremeyen şeytan sonra onu meydana çıkarmak için sebepler sana araştırır. Bazı olur ki gece kalkar namaz kılarsın ama riya için değil, Allah rızası için. Sonradan da gündüzün der sana şeytan söyletecek ki ya çok da uykum var. Niye? Ha. Yani ben gece namaza kalktım, uykusuzum diye anlatmak için yolu çevirir oraya. Oraya niyet ettin, oruçtaysan hadi dudaklarını Efendi sağ söyleyeyim tükürcükle sulamaya çalışır çalışır. Ne var ha bu adam şu oruçludur olduğunu anlatmak için. O taraftan da iyi Müslümanım diye insanları kaldırmak için kıyamet kopar. Daha
ve ednahu en tuhibbe ala şeyin minel cevri.
evet, onun o kar, şirk, karıncanın ayaklarından gizli olan şirkten daha kötüsü de nedir? Zalimi sevmektir.
O kardeşim zalim dediğim vakit Allah'ın koyduğu ölçülerin dışına çıkmışlar, hep zalimdiler ya. Kalkıp da bu zalime ne kadar methediliyor ya. Hiç Allah'ın ölçüsü yok. Hiçbir yerde. Haramlık, selamlık, kalkar, kadın, erkek, efendi sağ söylerim, hepsi birbirine karışırlar. Kim olursa onlarla da İslam'a hizmet edeceklerinden bahsederler. İslam nerede? Sizin haliniz nerede? İslam dışı bir İslamca durmak talaşında dünya. Zaten hep onun için uğraşıyorlar. En iyisi de en kötüsü de. İslam dışı bir İslam.
Ve tubghiza ala şeyin minel adli.
Evet, bir de adaletten bir şey. İyilikler yapmışsa onu da görmek gerekiyor. Yani şimdi bir insan, bir toplum kötülük yaptığı vakitte kötülüğünü görürsün, iyiliğini de göreceksin. Ama senin cemaatinden olursa yaptıkları hep iyi olur. Senin cemaatinden olmazsa hep yaptıkları kötü olur. E ondan daha da kötü bir ahlak olmaz. O zaman tamamen basireti körleşmiş bir insan. İyiliği kim yaparsa iyiliktir. Kötülüğü kim yaparsa kötülüktür. Şahıslarla, cemaatlerle iyilikler kötü olmaz, kötülükler iyi olmaz. Aa, biz yapıyoruz ya, o zaman iyi. Aynı işi başkası yapmak da çok kötü. Dünya ayağa kalkar, yaygara kıyamet. Bu İslamiyet ile bağdaşacak bir şey değil. Buradaki İslamiyet'ten bahsetmek, işte İslamiyet'i istismar etmek. Evet.
Ve hel eddinu illa el hubbu vel buğz.
Evet ve hel ettin. Muhakkak bilmelisiniz ki din Allah için sevmek, Allah için buğz etmektir. Ama bu çok zor.
İnsan bir şeyi çok sevdi mi onun kusurunu görmez. Kulakları da duymaz. En çok Allah'ı sevecek ki onun zaten Allah'ı sevdiğinin alamet nişanı o. Allah'ı en çok sevdiği vakitte Allah neyi seviyorsa onu sever, onu metheder. Allah'ın sevmediğini sevmez bu zaman. Ama <clears throat> Allah için sevmek değil de menfaat sevgileri oldu mu? Ha bizim adamdı, bizim cemaatten de o bizim cemaatten değil. Ne yaparsa yapsın hep kötü. Bu aklın ötesinde bir şey. İyilikler iyidirler, kim yaparsa yapsın. Kötülükler kötülüktür, kim yaparsa yapsın. Ancak bakarsın ki Allah-u Teala kullarına müsamahakarlık yapmıyor. Ne mertebesi ne olursa olsun bir hata işledi mi cezaya çarpayım. Demiyor ki o sen iyi adamsın, sen senin günahların yazılmıyorlar. Ama kötü yüzü alan bir insan bile kötü iyilik yaptığı vakitte ona da demiyor ki ya sen niye bu iyilik yaptın, sen iyiliğini kabul et. Ama kullar Halik'i aşmışlar. Onun için mümin olarak dikkatli olması lazım. Ya iyilikleri iyi olarak görmeye gayret edeceğiz. Ama onu kuldan görmeyeceğiz. Elhamdülillah diyeceksin, Allah gene bize iyilik murad etti. İşte bir iyilik bir rahat nefes alır diyeceğiz. Kötülükleri baktığım vakitte o zaman kötülükler kullardandır. Ha biz ne kadar kötü insanız ki bunları başımıza Allah musallat etti. Ma asabeke min hasenetin femin Allah. Ne kadar iyilikler gelirse size onu kendinizden veya cemaatınızdan veya mahluktan bilmeyin, Allah'tan bilin. Ve ma asabeke min seyyiyetin femin nefsik. Eğer kötülük geldiyse başınıza, bak demiyor ki kendinizden, kendinden bileni değil. Evvel hemen kendine çekileceksin. Demek ki benim bir kusur, kabahat, eksikliğim var ki Allah bana bu, bu işi müptela kıldı. O kötülüğü yapandan şikayetçi olmayacak bu. Kendinden evvela şikayetçi olmaz. Bir kabahatin olmazsa Allah-u Teala onun başına müptela etmez.
Allah'ın Allah nimetini nikmet belaya çevirmez, kul ni, ni, niyetini değiştirmeyince.
Kâlallahu Teala: Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah.
Allah Celle buyuruyor ki, ey Habibim, onlara söyle ki eğer Allah'ı seviyorlarsa sana tabi olsunlar, sana tabi olsunlar, Allah'ı da sevsinler. Demek ki sünnet hayatından koptun mu, başına gelen sıkıntı, darlıkları başkalarına atmakla kurtarmazsın. Demek ki sen sünnet hayatından koptun. Kur'an hayat, hep dünya kopmuş senin hesabın değil. Ferdi hesaba mı çekilecek? Ya ben sünnet hayatından ayrıldığım için bu belaya müptela. Onun için Resul-i sünnet hayatına tabi olduğum vakitte Allah da sever seni.
An Ebi Zerrin radıyallahu anhu ennehu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Efzalul a'mali el-hubbu fillahi teala vel buğzu fillah.
Evet. Amellerin efseli el-hubbu fillah. Allah için sevmektir. Allah için sevmek de bazı konuşurken de bu Allah için sevmenin nasıl olacağını, ölçülerinin ne olduğunu öğrenmek lazım. Allah için seviyoruz. Hep öyle derler. Kardeşler. O sarılır kucaklaşırlar. Nerede? Kardeşici Allah için. Nasıl kardeş? Neyin kardeşisin? Kardeş dediğin adam efendisi sevilecek bir kardeş mi acaba ya? Onun için Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de sekiz sinif insan bildiriyor. Allah onları seviyor. Bu sekiz sinifin birisinde kişi imtihan kazanıyorsa sevilir bu adam. Onun dışında kardeşler çok seviyoruz ya bizim arkadaşlardılar, kardeşlerdiler, kucaklaşmayla olmay. O bir taraftan fitne, fesat, nifak, kıyametten git, taklit, gıybet. Ya İslam ölçülerden bir şey yok. O da seviliyormuş. Onun sekiz zümrenin birisine girecek bir insan, o zaman Allah bunu seviyor, ben de bu kulu seviyorum. Olabilirsen öyle bir adam, hep dünyaya Allah seni sevdirir.
Ama <clears throat> kendi kendinize sevgisinize korsanız o zaman ayrı seversiniz. Herkes sever. Bazı ahlaksızlar da seviliyorlar. Evet.
An Amr ibnil Cemuh radıyallahu anhu ennehu semi'an nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme yekul La yecidul abde la yecidul abdu sarihal imani hatta yuhibbe lillahi ve yubghize lillah.
Evet. İmanın hakikatine bir kul ulaşamaz. Sevdiğini Allah için sevmeyince buğz edeceğini, buğz edeceğini Allah için buğz etmeyince imanın hakikatine ulaşamaz.
فَإِذَا أَحَبَّ لِلّٰهِ وَأَبْغَضَ لِلّٰهِ فَقَدْ اسْتَحَقَّ الْوَلَايَةَ لِلّٰهِ تَعَالَى.
Ne zaman ki Allah için sever, Allah için buğz ederse o zaman Allah'ın sevdiği kullar içerisinde yer alır. Allahu veliyyüllezîne âmenû. O iman edenlerin sahibi Allah olan vilayet mertebesine onu götürür.
An Abdillah ibn Mes'ud radıyallahu anhu ennehu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne minel imani en yuhibbe'r raculu raculen la yuhibbuhu illa lillahi min gayri malin a'dahu.
Evet.
İnne minel imani
İmanın kemalatındandır. Kamil mümin olmak için ne yapması gerekiyor? İnne minel iman. İmanın kemalatındandır.
en yuhibbe'r raculu raculen.
En yuhibber racülü recülen. Kişi kişiyi sevmesi. Ama karşılığında bir dünya menfaati olarak, makam mevki olarak değil. Allah için sevecek. Bakarsın ki ağadır, beydir, paşadır. Bir insan şimdi cemaat yanınızda otursun, belki hiç tanımazsınız onu. Ama aksi gibi onu bir yere götürsünler, bir ağa yapsınlar. Hep el pençe dikilsin karşısında. Mahluka kulluk böyledir. Bu Halik'in kulluğu değil. Bu iman ölçüsü değildir. Haydi kıyametler zaten tazimler, hürmetler kıyamet. Tarıllı sizden ne o koşacaksınız, karşılayacaksınız. Neler yapacaksınız ya.
O da hep her husus, her yerde, her toplum namında böyledir.
Fezâlikel iman.
Fedâlikel iman. İmanın hakikati odur. Allah için sevgisi. Makamı var, mevkisi var, parası var, pulu var. Sana yardım yapmış, şu olmuş da değil. Sana yardım yapar ama Allah sevmiş mi onu? Allah'ı o seviyor mu?
An İbni Mes'ud radıyallahu anhu ennehu câe raculun ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fekâle ya Resulallah keyfe tera fi raculin ahabbe kavmen lem yelhak bihim.
Evet. Sahabeden birisi soruyor. Resulullah diyor ki, ya Resulallah sen ne bize buyurursun? Nasıl gerek görürsün? Bir kavme <clears throat>
Keyfe tera fi raculin ahabbe kavmen lem yelhak bihim.
evet bir kavmi sever ama onlardan değil. Bakarsın ki kafirlerden değil herif ama o kardeşim diyebilirler derler. Ama sen müminsin, o kafir nasıl seveceksin? Buna ne dersin dediler Resulullah'a.
Fekâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ahabbe.
Evet, o sevdiğiyle eş olur. Alim olsun, abid olsun, sofi olsun, ne olursa olsun. Hangi kavmi severse o kavimle ölünce de onun kabri onların kabristanındadır. Ona da kimse şey, şey tereddüt etmez. Halik onlar öyle ayırıyor, dünyada ayırıyor. Bakarsın ki çok bazı işler Medine'de ölmüş, şurada ölmüş. Ama ne kadar Medine'de ölenler var ama kafir kabristanındadılar ya. Belki dünyanın en korkunç küfrün bataklığında biri ölür ama Medine'ye onu melekler götürürler, kabri Medine'de olur. Ziyaret ettiklerimizin ne var içinde bilmiyoruz. Nice babazlar mümin kabristanlarında, nice alimler kafir kabristanlarına sevk edilir. Nice Allah'ın sevgiyatçı melekleri var. Tabutlar taşınıyor. Durmadan diyebilir. Tamam mı?
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Evet. Ezan.